Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu Medical Park e, temel analiz e, serisinin dördüncü bölümü. Bu bölümde Medical Park'ın e, yatırımcı sunumunu e, inceleyeceğiz. Diğer bölümlere söz verdiğimiz gibi. Normalde aslında esas olan faaliyet raporları ve yatırımcı sunumunun e, okunduktan ve analiz yapıldıktan sonra finansal tablolarının analiz edilmesidir ama biz birazcık tersten geldik. Bu bağlamda e, kusura bakmayın. Bir diğer yandan da bugün e, Kurban Bayramı'nın ilk günü. Bu video ne zaman yayınlanır tam olarak bilemiyorum ama şimdiden hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Ve e, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Hayırlı bayramlar, huzurlu bayramlar herkese.
Bülent Hocama da tekrardan hoş geldiniz hocam diyorum.
Hoş bulduk dostum.
E, hocam sözü size bırakıyorum. Çünkü artık İngilizce, benim İngilizcem de yok. Buradan sonra ben okuyamıyorum. Size bıraktım.
Tamam, o zaman e, İbrahim kısaca noktaları biraz tercüme edeyim. Zaten yorumlanacak bir şey yok. Şirketi biz de senin de söylediğin gibi e, önce e, bilançoyu ve gelir tablosunu analiz ettik. Şimdi e, biraz tersine yatırımcı sunumuna bakıyoruz. E, aslında ilk önce bu yapılır. O zaman bilanço tablosu ve e, gelir tablosu çok daha iyi anlaşılabilir salt rakamlar. Ama bu sefer böyle oldu. Şey yapabiliriz yatırımcı sunumunu. İlk sayfaya geçebilirsin. Bakalım.
Tamam hocam, başlayalım. Burası kapak zaten. İlk sayfaya geldik.
Tamam. Burada solda markalarını belirtiyor. M L P Grup dediği işte Medical Park ve Liv Hospital. Türkiye'nin en büyük hastane e, grubu olduğunu belirtiyor. beş bin dokuz yüz yatak kapasitesi var. E, yirmi bin çalışanı, iki bin sekiz yüz doktoru. E, toplamda otuz hastane mevcut. Altta da işte yedi hastanesi akredite edilmiş. J-, J C I diye bir yüksek dünya standartlarında bir denetici şirketi. yedi hastaneyi yani en üst şeyde diye, grupta diye akredite etmiş.
Bir not almış yani oradan.
İlk sayfa bu.
Oradan bir ödül almış galiba.
Üç tane de ya ödül mü, gruplandırma mı iyice bakmak lazım ama bu akredite standart şeyi vermiş. Artık nasıl denir bilmiyorum.
Tamam hocam.
Belli bir standartta olduğunu, e, teyit etmiş.
Tamam hocam. Üçüncü sayfaya geçtik.
Bu da evet, evet büyüme, e, stratejimiz halen sürüyor diyor. Hem Türkiye'de Intact, evet.
Our growth strategy is intact. Evet.
E, hem Türkiye'de hem yurt dışında. İşte solda Türkiye'de genişliyoruz, büyüyoruz diyor.
Evet.
Ortada increase E F M revenue dediği, e, dijital marketingle ilgili bir oran bu. Yani online tarafında ve, e, dijital marketing, online marketingte de çalışıyoruz, büyüyoruz diyor. En sağda da yabancı dış ülkelerde de devam ediyoruz diyor. A-, altta Quicker through leveraging resource, işte kaynaklarını kullanarak E B I T D A'yı, e, yükseltiyoruz, e, yükseltmeye devam ediyoruz diyor.
Quick, quick, quick EBITDA.
Marka gücü, operasyonel yani faaliyet bilgileri, e, tecrübeleri, lisanslama, tecrübeli doktorlar, yönetim diye. E, bu güzel olmuş. Mean Acquisition Capex W C, W C dediği Working Capital ve Cap-, e, Capex ihtiyacımız düşük diyor. Gördük zaten, e, şey rakamlarında bunu da nakit akış Tablosunda da.
Evet.
Burada da Türkiye'deki yöresel hastaneleri gösteriyor. dokuz tanesi İstanbul'da, gerisi de Türkiye'ye yayılmış. E, yüzde kırkı diyor İstanbul pazarı.
Evet.
E, malum e, İstanbul en güçlü müşteri tarafı veya da hasta tarafı.
Oh, evet.
Önemli bir şey, dört yeni hastane planlandı diyor.
O, e,
Büyük metropol bölgelerinde en altta. Gelecek dört e, sene içerisinde. Yani her sene bir hastane ortalama açma istekleri olduğunu söyleyebiliriz. Güzel haber bu.
ya,
Yani büyümeye ilişkin bir haber veya da bir bilgi.
büyüme, büyümeye devam ediyor. Evet.
Evet. Büyüme devam ediyor diyor. Son gelen hastaneler herhalde. Yurt dışında Budapeşte'de Liv Hospital D M C. D M C dediği Duna, Tuna Medical Center hastanenin. Kasım iki bin yirmi üçte açılmış. Büyük bir hastane. yirmi iki bin metrekare. yüz elli dört yataklı. Ama yedi ameliyat theater demiş. Ben şeyleri, terimleri bilmediğim için ameliyathaneler var diyor. Ve otuz beş de poliklinik, yani büyük kapsamlı bir hastane. Sağdaki de Ankara'da açılmış. Nisan iki bin Yatak sayısı büyük.
O ona göre çok küçük. Yatak sayısı fazlası falan. Evet.
Evet, evet. Poliklinik değil bu, daha özel bir hastane olarak. Ee, en son iki hastane açılan bu herhalde.
Evet.
Büyümesini e, burada teyit ediyor.
Evet.
Bu bildiğimiz rakamlar. Soldaki revenue, hasılat, ama bu eski tabii, iki bin yirmi ikiden yirmi üçe yüzde on dokuz artmış. Sola bakıyoruz revenue. Ortada EBITDA FAVÖK rakamı yüzde otuz beş artmış. yüzde üç düşmüş görünüyor ama bunun bir manası, çok fazla bir mana yüklememek gerektiğini e, görmüştük.
Zaten finansal analizini yapmıştık hocam. Buraya hiç gerek yok bence.
Gerek yok, evet.
Burada hasılatın dağılımı mı hocam?
Bu Evet, müşterileri diyor, hastaların kaynakları. Soldan başlarsak S S I dediği S G K, sigortadan, sağlık sigorta, devlet sigortasından gelenler yüzde on üçmüş. Düşük yani, düşürmüş onu bayağı ama yine de yüzde otuz bir artmış. Onun bir altında self-pay dediği kendi ödeyenler, cebinden ödeyenler yüzde yirmi sekiz yapıyor. O da yüzde yirmi beş artmış. Üçüncü ve en büyük olan P M I dediği Top Up Contracted Institution, özel sağlık sigortaları. Private P M I dediği bizim bildiğimiz P M I değil bu. Private Insurance. Ben de bilmiyorum. Top Up'ta bu ekleme şey, sağlık sigortaları oluyor ya, üzerine o devlet sağlık.
Evet.
Onlar. Onların payı. Demek ki marjı onlarda ki onları en büyük bak orana getirmiş yüzde kırk dörde ve artan da yüzde kırk yedi artan da o. Sağda da ne diyor? Market share grows rapidly on the back of strong growth of top up insurance. İşte bu ek sağlık sigortalarıyla ve özel sağlık sigortaları onları büyütmüş. Başarılı bir dağılım yani, müşteri hasta dağılımı.
O.
yüzde on birde o renkli gördüğümüz medikal, yurt dışından gelenlerin payı, o aynı kalmış yüzde bir.
Hocam. Hocam finansal rapor tarafında hatırlarsanız hasılatı e, detaylandırmamış diye kızmıştık. Yatırımcı sunumunda vermiş ama İngilizce vermiş. Türk, Türk, Türk tarafına, Türk yatırımcılara bir sunum yapmamış şirket.
Evet. E, Faaliyet raporuna bir bakarsak orada ben e, bugün tekrar bir baktım. Faaliyet raporunda o benim aradığım hasılat gelirinin dağılımı var İbrahim.
Öyle mi?
Şans eseri gördüm. Evet.
on beş sayfalık bir faaliyet raporu var. Hızlıca bunu bitirirsek sen bu arada faaliyet şeyini açarsın, faaliyet raporunu son birinci çeyrek.
Evet.
Orada var dağılımı. Ona bir bakarız.
Tamam hocam.
Tamam, bunu da geçtik. Burada ihtiyatlı, temkinli maliyet yönetimi var. Bunları zaten konuşmuştuk gelir tablosunda. Burada tekrar renkli grafik olarak vermiş. EBITDA marjinin yükseldiğini vermiş. Devam edebiliriz.
E, burası net kar tarafı. Bunun, bunların da analizini yaptık. Net borç tarafı. Doğru mu hocam?
Evet, en önemli olan o kırmızı sıfır altıdan sıfır beşe inen kiralamalar dahil net borç FAVÖK oranı sıfır beşe inmiş.
Evet.
Yani en önemli rakam o. sıfır altıdan sıfır beşe inmiş. Bunu hep akılda tutmak lazım.
Hocam bir de I F R S hariç finansal kiralama borçları sıfır nokta bir. E,
Onları, evet, onları şey yapmazsan ki esası da bu.
bu.
Çünkü kiralama, e, faaliyet raporu o zaman sıfır bir oluyor. Yani yok gibi bir şey net borç.
Evet. Fa-, faaliyet, faaliyetle alakalı bir gider olduğu için daha da olumlu. Neyle alakalı?
Burada cash, cash oluşumu diyor. İşte capex, bakım capex'inin vermiş. yüzde ikiden yüzde bire düşmüş. Total capex hem bakım hem yeni yatırımlar üç buçuktan bir yediye düşmüş birinci çeyrekte. E, O C F dediği Operational Cash Flow, yani şeyden, işletmeden gelen, faaliyetlerden gelen nakit akışı EBITDA'ya oranlamış. Hafif düşüyor ama bu normal, belli bir şeylerdi. Çünkü yüzde yüz altmış sekiz nokta sekiz de çok çok yüksek bir rakam.
E, onun da analizini yapmıştık zaten. Ticari alacaklarına kaynaklı.
Yaptık.
Nakit akış tablosunu.
Yaptık. Burada şey olarak görünüyor işte, e, free cash flow.
Evet. Buraya da gerek yok.
En sağdaki de free cash flow, EBITDA.
Evet. Biz yatırımcı sunumunda daha çok faaliyetlere yönelik artık büyüyecekler mi, yatırımlar, şirketin hikayesine daha çok şu an ona bakıyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Doğru mu hocam?
Doğrudur, doğrudur. Bu da zaten reklam amaçlı. İşte Türkiye'de şey yapıyor. Birinci sırada. Biraz reklam amaçlı devam ediyor.
Tamam.
Tamam.
Finansal tarafa çok girmiyor çünkü onu üç videoda hallettik yeterince. Burası dördüncü video. Burada.
Ee, bu çok ilginç bak, bu sayfayı gösterirsen, e, Türkiye sağlık, e, piyasası diyor.
Burası mı hocam?
E, büyüme iki bin on sekizden iki bin yirmi bire mesela yüzde yedi sağlık sektörü büyümüş. Bu rakamlar yirmi beşten otuza milyar dolar olarak yüzde yedi de, e, bileşik büyüme oranı. Yani halen büyüyor sağlık sektörü malum, e, düşük seviyelerden başladığımız için.
Evet.
Sağdaki iki tane de daha genel halkın yaş gruplarını büyümesini veriyor. altmış beş üstü mesela dokuz buçuktan on bire çıkmış. kırk beş ve altmış dörtte malum bizim, e, yaş sıkıntısına biz de giriyoruz. Gençlerin sayısı azalıyor. Yaşlılarınki çoğalıyor. En sağda gelir seviyeleri tablosu var. High dediği elli bin, e, dolar üzeri yıllık kazancı olanlar yüzde dokuzdan on beşe yükselmiş ve upper mid dediği de yirmi beş bin ile elli bin dolar arası. Bunlar bildiğim kadarıyla aşağıda yazdığım yere O E C D'den alınmış rakamlar. Yani biraz sağlık sektöründen ziyade Türkiye'nin halini gösteriyor.
Evet.
Devam edelim. İlgilenen bunlara bakabilir yani.
Evet. Alt tarafa bakmaya gerek var mı hocam? Bu, bu medyanı gösteriyor. O E C D medyan.
Bunlar çok kabaca Türkiye'deki sağlık için harcanan, kişi başına sağlık için harcanan Türkiye'de bin üç yüz dolarken O E C D ortalaması dört bin dolar. Yani yukarıya doğru daha bayağı yer var büyümek için, onu söylüyor.
Evet. Yolumuz var. Yolumuz var. Evet.
Burada da aynı bunun benzeri hastane yatak sayısının artışları, büyüme oranları, bileşik büyüme. Bunlar sektör analizi. İlgilenenler bundan, e, muhakkak ki dalması, girmesi lazım yani. Takip etmesi lazım. Çok fazla yo-, yorumlamaya da gerek yok bence.
Ama ama bir Bir büyüme eğilimi olduğunu söyleyebiliriz yani sektörde.
Kesinlikle arttığını görüyoruz. iki bin dokuzdan on sekize mesela yüzde yirmi beşten yirmi dokuza arttı.
Hala da bir büyüme potansiyeli var, onu görüyoruz.
Var, evet, evet, kesinlikle.
Evet hocam, devam edelim.
Sektörle. Burada da sıralamayı söylüyor. Regülatör dediği regulation, malum hükümet ve Sağlık Bakanlığı regüla, e, bütün kuralları regüle eden. Sonra funding dediği ödeyenler, işte hazine ve S G K, özel sigortalar ve kendi ödeyenler. Hizmetleri veren de, e, verenler de yine Sağlık Bakanlığı, e, üniversite hastaneleri ve Medical Park'ın da bulunduğu özel enstitüler, özel hastane grupları. En sonda da kullanıcılar veya da hastalar, son şey diyebiliriz.
Evet.
Evet. Son, zincir, zincirin son.
Burada çok çok Evet. Biz daha çok biz daha çok hocam yatırımcı için ilgilendiren tarafları konuşacağız zaten.
Burada da tekrar tabii bu da ilginç. Hani başta bu haritayı görmüştük. Buraya Azerbaycan'dan Budapeşte de eklenmiş. Tekrar aynı şeyi tekrar harita üzerinden vermiş hastaneleri.
Evet. Evet. Nereden baksak Türkiye'nin dört bir yanında varmış gibi, sadece bir Güneydoğu tarafında yok.
Elazığ'ı kapatmışlar diye duydum.
Güneydoğu.
Herhalde fazla şey yapmadı.
E, evet.
Biraz doğuya, doğuya da gitmeye çalışmışlar ama yeteri verim alamamışlar.
Eskiden varmış hocam. Es- eskiden varmış, verimsiz yerleri kapatıyorlar, devrediyorlar. Artık daha verimli yerlere geçiyorlar.
Anladım, anladım.
Biraz daha para kazanmaya odaklanmışlar.
E, kesinlikle, <laughs> kesinlikle.
<laughs>
Burada bu bahsettiğimiz otuz hastanenin dağılımını, otuz, yirmi iki tanesi Medical Park olarak bunu nasıl tarif ediyor? Middle Upper Mass Segment, yani orta ve orta üstü diye ve bunun üzerinde bir de Liv Hospital grubu sekiz tane premium segment dediği en üst segment gösteriyor. Yani kalite ve standartlar daha da yüksek. Artık nasılsa biz faniler tabii <laughs> inşallah ihtiyacımız olmaz ama başka bir seviyemiş bu galiba İbrahim.
Birazcık böyle Hilton Otel tarzında herhalde hocam.
E, herhalde, herhalde. Gidip bir bakmak lazım.
Evet. Ama e,
Nasıl Vakko'yu ve Mavi'yi ziyaret ediyoruz. Bir Liv bir hastanesi olursak Liv e, Hospital <laughs> gider bir ziyaret ederiz.
Allah düşürmesin hocam, öyle diyelim.
<laughs> İnşallah, inşallah, şaka yapıyorum.
Ee, evet hocam, buradan sonra devam edelim isterseniz.
Tamam, tamam, hızlıca devam edelim. Hocam burada da işte e, excellence, clinical excellence dediği mükemmellik ve dünya e, standartlarında bir servis, hizmet diyor. İşte bahsettiğim o altın standartmış bu G C I accreditation, denetmen. Bunlar denetliyorlar da şey yapıyorlar da yani belli bir seviye e, akreditasyonu verdi mi tüm dünyadaki bu seviyedeki hastanelerle benzer olduğunu teyit ediyor yani.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Hani beş yıldızlı, dört yıldızlı oteller var ya, böyle dünya standartlarında. Onun gibi mi?
Ya şey benzer değil, standart benzer değil ama en üst seviye olduğu e, kesin. En üst seviye olduğu.
Ha.
O, bu S R C de şeyle surgery care, e, yani ameliyathaneleri en üst şeyde. Yani robotik a- robot ameliyatından tut da en son dünya standartlarında ameliyatlar falan diyor.
Teknoloji. Tamam.
Evet. Yani devam edelim, devam edelim.
Devam edelim mi buradan? Burada mı kalalım? Devam mı?
Burada da bu ne? Clinical and Vertical Service Offering, Key Points Attraction. Ha, doktorların kalitesini, ihtiyacını. Sağdaki de Proven Track Record dediği doktorların işe alınım şeyi. Üstteki e, satırlar herhalde son iki bin, iki bin yirmi iki ikiye kadar gitmiş sadece iki bin beş yüz kırk üç. Hani bahsetmiş ya iki bin sekiz yüz oldu diye.
İşte doktor sayısı iki bin on beşten beri yüzde yedi bileşik şekilde büyüyor.
Evet. Bunun yüzde yirmi dokuzu akademisyendi galiba.
dokuz akademisyen olanlar, evet, bunlar doktor akademisyen, yani araştırma falan da çalışıyorlar üniversite şeylerinde.
Geliştirme, evet.
Yani çok yüksek bir seviyede doktor tecrübesi kalitesinin olduğunu gösteriyor.
Devam edelim o zaman.
Devam edelim.
Burada önemli bir şey var mı hocam?
Evet, işte büyüme kronolojisini gösteriyor. iki bin on dörtte başlamış.
Kilometre taşları. Kilo, kilometre taşları.
Kilometre taşları, çok güzel söyledin. İşte yeşille kırmızının arasındaki fark, yeşil greenfield dediği sıfırdan yapılmış hastaneler. Kırmızılarda acquisition dediği M A olarak da biliniyor. İşte merger and acquisition, yani bir bileşim veya satın alma diyebiliriz.
Evet, tamam.
Ee, iki bin on dörtten mesela on sekize kadar bayağı yeni açmış görebildiğimiz gibi. Ee, Mersin ve İstanbul'da mesela iki tane açıldı diyor. Ondan sonra bir tane İstanbul'da satın alma. Ee, ve son üç senede görüyoruz bak, e, hepsi kırmızı. Yani inorganik diyorlar ya, organik, inorganik. Kendisi yaparsa hastaneyi yatırımı bu. Gerçi diğerleri de yatırım ama organik yatırım. Kendi kapasitesini büyütme ama daha hızlı ve daha verimlidir de inşallah. Bu satın alma ve birleşimlerle. En alttakine bak okuyayım. Full acquisition of bir hastane yüzde yetmiş beşten yüz, ha, e, payını yükseltmiş yüzde yüze. Hastane çıkmış, exited dediği kapatmış.
Bir hastane açılmış Bakü'de.
Bir ha- Evet, Bakü'de bir hastane açılmış.
Elazığ kapanmış.
Tarsus ve Elazığ kapatılmış. E, iki hastane de Adana'da açılmış.
Adana'da iki tane açılmış.
İşte bir tane en son Ankara'daki açılmışı ve iki bin yirmi üç.
Evet.
Yani yeşil kırmızı böyle büyümenin takip ettiğini biraz daha şey olarak gösteriyor. Ha, yukarıda da şey sayılarını gösteriyor.
Evet.
E, Total hospitals at year end. Yıl sonu, her yılın sonunda kaç tane? yirmi beşten otuza kadar. Aslında çok fazla büyüme değil gibi görünüyor. Yani son on senede yirmi beşten beş tane yeni
Ama şöyle bir şey var. Aradaki verimsizleri çıkarttıkları için
verimsizleri çıkarttığı için bu muhakkak önemli yani verimliliğini tutmak için ve verimliliği de zaten, e, gelir tablosunda gördük fazlasıyla.
e, <laughs> evet evet.
<laughs> Yani başarılı olduklarını.
Evet, yani e, mantıklı yatırımlar yapıyorlar. Devam edelim.
Kesinlikle. Şey burada ne diyor? İşte sürdürülebilir strateji ve hedefler, ödeme, e, ödeyen müşteri tiplerine göre hasılat dağılımı. Geçebiliriz. Bu başlık gibi bir şey.
Bu taraf hocam.
Sürdürülebilir strateji bahsettiğim artık önemsiz ufak tefek şeyler.
Tamam.
Buradan eve tekrar vermiş sürdürülebilir ne yapıyoruz diye. İşte dijitalizasyonu da dikkat ediyoruz. Kültür, insanlarımız.
Çok çok birazcık birazcık form birazcık formalite işler hocam.
Geçebiliriz. Evet. Formalite. Ha, ha dur burada dur. Bu sustainable, e, hedefler diyor. iki bin yirmiye kadar, e, neler başardık diyor. E, sağdaki önemli. iki bin yirmi dörtteki planlarımız. İleriye dönük de, e, dediğim gibi düşüncemiz bunları bir kısa şey yapalım. Çünkü bu beklentiler gibi bir şey.
Olur hocam. Evet.
E, following up progress towards predetermined targets K P Is, make necessary adjustment, starting project. Gerçi bildiğimiz şeyleri tekrar, e, genel laflara, kalıplara dökmüşler. Büyüme, ilerleme. E, ortadaki climate change, işte bu hava ısınma, bunlarla ilgili hepsine uyacağız. Bu karbon ayak izi hikayesi. En altta da kadınları da dahil edeceğiz, fazlalaştıracağız, arttıracağız. E, Klasik, klasik.
Klasik şeyler. Evet, klasik. Evet.
Devam edebiliriz. Bu güzel, bu güzel. Bunu hani en başta yapmıştık. Burada iki bin on altıdan iki bin yirmi üçe görüyor. Burada gene başlayalım. Mesela S S I dediği S G K payı otuz dokuzdan on dörde düşmüş. Bu aslında çok ifade, mana ifade eden bir şey. Yani demek ki marjları S G K üzerinden düşük ki otuz dokuzdan sadece on dörde düşürmüş, e, bu son yedi yılda. Buna karşın ikinci self-pay dediği bu sağdaki mavi otuz dörtten, e, o da düşmüş. otuz dörtten otuza düşmüş.
P M I artmış.
Kendi gücüyle ödeyenler. Ama P M I dediğimiz özel sağlık sigortaları. Onlar acayip yükselmiş.
Oradan da
Pardon. yüzde on altıdan otuz sekize. Demek ki esas şey orada.
oradan para kazanıyor.
Esas oradan para kazanıyor ve onu ve onu, e, o tarafının payını, e, ciddi arttırmış.
Diğer hepsi düşmüş zaten hocam. Mesela bu sarı olan medical turizm, o da düşmüş. A, pardon, medical turizm artmış.
Yok, yok yükselmiş. yüzde beşten on beşe.
Di-, diğerleri düşmüş.
Çünkü onu da yükseltmek istiyor.
Diğerleri Other ve, e, Self-Pay S S I düşmüş.
Hazır değişik, e, türler. Onlar yüzde altıdan yüzde üçe düşmüş falan.
Evet.
Yani başarılı bir şey. Se-, e, özel sağlık sigortaları üzerinden, e, büyüyor.
Evet, bu tarafta hocam finansal tarafta bunlara bakmıştık.
Marjı da iyi diye. Bu konuştuğumuz şeyler, evet. Bu da gelir gider tablosu.
Evet, bu
O da öyle.
e,
Şuna bir bakalım. Bir dakika. Şey payı bir üstte, bir üstte.
a,
Bu gene kronolojik şey. Ha bu. Hakimlerin, ortak, ana hakimlerin, ana ortakların, e, şeyi. Burada görüyoruz yüzde otuz altı dördü Lightyear Healthcare diye Amsterdam'da bir, e, sağlık grubu şirketi.
evet.
Ondan ortak, ana ortak o. E, yabancı yatırımcı, evet.
Yabancı yatırımcı, evet.
yüzde dokuz sekiz bayağı yüksek. İlk defa bu kadar yüksek hisse geri alım payı görüyorum. E, ve yüzde on beş yedi Usta Grup, Elbaşı Grup dediği kurucular bunlar hastanenin. Zaten, e, şeye bakılır.
Muharrem Usta, Muharrem Usta.
Yönet-, evet, yöneticilere de halen de, e, yönetici ve, e, doktor konumunda. yüzde on beş nokta dörtte Sancak Yatırım ve beşte bir gibi, e, yüzde yirmi iki nokta sekizde işte borsada, e, kote olmuş olan ve bizlerin, yatırımcıların payı.
Evet. Gayet gayet güzel bir oran. Gayet güzel bir oran.
<laughs> Gayet güzel bir oran.
E, e, çok fazla halk, halka açık.
Bence de normal, normal. Hepsi var. Yatırımcısı var, geri alımı var. <laughs> E, serbest şeyi düşük.
E, tam kurumsal şirket diye de uyuyor.
Evet, evet. Yok, güzel bir strüktür. Evet. Bu tek, tekrar aynı şeyi tekrar vermiş nedense.
E, burada aynı şey. Burada bitti hocam.
Kronolojik. Burada da bitiyor zaten.
Evet. Bunu bitirdik.
Tamam, e, bence bitirdik. Dediğim gibi bir sana, e, belirtmiş olduğum on birinci sayfasında verirsek tamamlayabiliriz İbrahim'im.
Aça-, açalım hocam. Evet hocam, faaliyet raporundan, e, devam ediyoruz. E, sizin dikkat çektiğiniz bir kısım vardı on birinci sayfada. iki bin yirmi dört üçüncü, pardon birinci çeyrek, e, son gelen raporda. E, bu, buradan devam edelim.
Evet, e, hatırlarsan evet biraz, e, bakmıştım hasılatın neden, e, paylı, payları dağılımı olmadığına. Burada biraz daha net görebiliyoruz. Yatan hasta hasılatı mesela altı nokta sekiz milyarın üç nokta altısı yatan hasta tarafından geliyor.
Geçen yıla göre yüzde otuz dört artmış. Buna göre de e, ayaktan hasta has-, hasılatı ise neredeyse yüzde kırk artmış. üç milyar yüz seksen sekize. Yani bu ileriye dönük de fikir verir. Hangisi daha fazla artıyor? Tabii ki yatan hastadan çok daha zannedersem daha iyi kazanıyorlar. Çünkü çok daha fazla hizmet var içerisinde. Marjlar daha iyidir. E, buraya bakılabilir. Yabancı sağlık e, malum döviz kurundan dolayı aynı kalmış. E, sadece yüzde sıfır dokuz değişim ama bunu yükseltmeye çalışıyorlar zaten. Altta da tekrar bir yurt içi hasta hasılatını anlatmış. E, yabancı sağlık e, tekrarlamış aynı şeyi. Tamam, satışların maliyeti ve giderlere gidelim. E, onları bak açıklamış. Malzeme giderlerinin hasılat oranı ilaç fiyatlarında yaşanan artıştan dolayı. Biz de bahsetmiştik bunu hatırlarsan.
Evet.
E, bu şekilde ilaç fiyatlarındaki aynı teyit etmiş aslında hafif arttığını, işte doktor e, payının yüzde yirmi dörde çıktığına, e, ciddi arttığına, personel giderlerinin hafif azaldığını konuştuğumuz şeyler aslında burada tekrar gösteriyor yani.
Evet. Evet, tamam. Fazla da bir şey yok yani. Bunların hepsini konuşmuştuk zaten. Sa- sadece şu
Konuştuk, konuştuk. Burada tekrar yazılı olarak görüyoruz.
sadece burası yoktu. E, hasılatın dağılımı yoktu. Onu da burada görmüş olduk.
Evet, evet. Bilmekte bir aklın kenarında kalması önemli.
Fikir verebilir.
Burada da marjları tekrar veriyor galiba. Yo, şeyleri veriyor. Ha, net borç FAVÖK'ü tekrar veriyor. O sıfır beş.
Evet. Evet.
Ee,
Tekrar girmeye gerek yok. Hocam e, bitirelim artık.
yok, girmeye yok.
E, ağzınıza sağlık.
Bitirebiliriz, bitirebiliriz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Vallahi zor oldu biraz böyle simultan tercüme, e, yorumlama. Hepsi karışık bir şey oldu.
Evet. Hocam.
Zannedersem böyle bir şey yoktu. Yine bir ilk yaptık yani.
Evet. Ba- bayağı da yorduk sizi.
<laughs> Artık ya, estağfurullah, zevklen zevklen yaptım.
Bayağı da yorduk sizi.
Ee, tamamdır İbrahim'im.
Artık bir sonraki e, videoda görüşmek üzere diyelim. Herkese
İnşallah artık sen ne programlarsan ona göre devam ederiz.
bakalım artık hocam. E, umarım faydalı olmuştur herkese.
Tamamdır.
E, hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.